Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P K X D'ye gelen yeni güncellemeyi oynuyoruz. Bugün size o güncellemeyi tanıtacağım. Bugün böyle bir farklılık olsun dedik. Oyna ekranın, oyna ekranından başlıyoruz dedik, giriş ekranından. Hadi bakalım. Ben yeni bir kombinle yaptım, onunla göstereceğim size. Yeni bir karakter kombini yaptım. Onunla göstereceğim size.
Ya ee!
Ha, böyle alsam hiç gözükmez. Neyse şöyle alalım. Şimdi neyse ilk önce yeni yaptığım kombinimi göstereyim, karakter kombinimi. Şimdi arkadaşlar oyunumuza girdik. Ben şöyle yeni bir kombin yaptım. Ve güzel bir kombin yaptım kendime. Güzel bir kombin yaptım kendime böyle. Bu kombinle gezineceğiz. Şimdi ortaya gelelim. Her şey ortada çünkü. Her şey ortada. Şimdi iki tane şöyle zırh geliyor. Nimna'nın motosikleti geliyor. Bir de admin'in uçağı.
Ya bunu yakalarsan dur dur dur.
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Şimdi böyle admin'in uçağı geliyor işte. Nimna'nın motosikleti geliyor. Bir tane zırh geliyor. Şimdi bu iki zırhta ben admin'in zırhını alacağım. Ben hemen bu videoyu izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, videoyu izledik ve evet. Admin'in zırhı. Şimdi şuradaki olan mavi şey ne işe yarıyor diye soracaksınız. Buna bastığımız zaman büyüyoruz. Dev gibi oluyoruz. Ve istediğimiz her yere çıkabiliyoruz mu şimdi? Yok, çıkamıyoruz. Ama olsun. Gene de büyük bir dev oluyoruz böyle. Mükemmel bir büyük bir dev oluyoruz. Buraya çıkabiliyor mu lan?
Oraya da çıkamıyorum. Böyle büyük bir dev oluyoruz arkadaşlar. Sonra küçülüyoruz işte. Böyle bir şeydi. Admin'in motorunu bilmeyen yoktu zaten. Yani admin'in motoru diyorum ya. Nimda'nın motorunu bilmeyen yoktu zaten motosikletini. Şu kiralama bittiği zaman şu kiralayı alabiliriz. Bundan ben değiştirelim değil mi? Ha. Şu kiralama gibi bitse. Hadi be kardeşim.
Nasıl?
Öteye bak. Neyse. Ha tamam. Kiralama bitti arkadaşlar. Şimdi bu uçağı göstereyim ben. Zaten Nimda'nın motorunu bilmeyen yoktur. Ben size uçağı göstereyim. Ben hemen bu reklamı da izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuzu izledik ve geldi mi? Uçak geldi. Şimdi arkadaşlar ee, şu yandaki olan şeylerin bak şu yükselmeye basarsanız yükseliyor. Alçalmaya başla basarsanız e, alçalıyor. Şimdi kendi nitrosu var. Nitrosuna basınca hızlanıyor. Öyle bir uçak. Bunun en yukarısına çıkarsak ne olur acaba? Bu adam bayağı bir yukarıya çıkmış.
Söylemez tabii sürüyorsun sana. Yemeğe söyleyeyim.
Bayağı bir yukarıya çıktık arkadaşlar. İnelim şöyle. Heh. Yani böyle bir uçaktı. Bir de oyun, bir de yeni bir oyun geliyor. Uçan Halkalar diye.
Nereye çık kardeş? Şimdi bu oyuna girdiğimiz zaman bize o kullandığımız arabadan, uçaktan veriyor işte.
Kasaba halkı asker uğurlar gibi onları.
Cansu'nun yaptığı gibi bize o uçaktan veriyor ve
O günkü duygularını
lan biz yanlışlıkla ne yaptık? Neyse işte öyle bir oyuna götürüyor bizi. Mete'ye bak. Mete kardeşimiz. Şimdi şu oyunun bitmesi lazım ya. Bizim oyunun bitmiyor. Nasıl bir oyun? Tüh. Oyunun bitmesi için şuradan düşsek. Ha tamam. Ya işte öyle bir oyun geliyor, ben beceremiyorum o oyunu, o yüzden çok göstermeyeceğim. Bunlar ne yapıyor burada?
Cicciatto'yu anlattım. Bütün bunların mimarı Cicciatto'ydu. O gün orada onları uğurlamaya geldiğini, ayrılığın en zor kısmının burası olduğunu anlattı. Gitmenin en zor yanı gidip de dönememek değil, dönüp de bulamamak derdi.
Neyse. Arkadaşlar bir tane bir kere Crazy Run oynayacağız. Bitireceğiz.
Gitmenin en zor kısmı burada derdi. Otogardaki o kumaş kaplamalı masadan nefret ettiğini söylerdi. O masada karıştırılan çaylardan ve o bitmeyen suskunluktan. Onların hiçbirini yaşatmayacağım sana derdi. Ama bilmediği bir şey vardı. Herkesin bir kumaş kaplı masası ve o bitmeyen veda suskunluğu var.
Ben ne yaptım?
Ne kadar kaçarsan kaç, gitmek hep bir hüzün bırakır ardında.
Gitmek boş sokaklar bırakır. Yaşanmayan anılar bırakır.
Ne ya? Oyun başlayacak yani. P K X'de daha da hızlı yüklenebilir misin ya?
Gitmek bir yalnızlık bırakır ardında. Eşyanın yalnızlığı, insanın yalnızlığı.
Bak bak oyun başladı, oyun oyun. Ya oyun.
Gitmek bu toprakların kaderinde var.
Oyun kasmasa ben yapma. Çık Allah. Ya abi. Zıplamıyor ya. Hah. Ah. Olmadı. Ya abi çok zor ya. Kanser bak yemin ediyorum. Ya neyse. En azından geçtik. Ama çok da ileride, ilerlerde sayılmayız. Heh. Tamamdır. Hadi hadi. Lan lan oğlum, oha lan çok kasıyor. Kasma lan.
Bugün Paris
Lan kasma lan.
Yılın o günü geldi. Bitcoin tarihindeki ilk alışverişi Paris'te Bitcoin'le yapıyoruz.
Lan kasma lan kasma lan. Bak kasıyor ya.
Büyük bir parayla dolaştığınıza
Niye sonlarda kasıyor artık?
Bitcoin'in
Lan normalde kasmaz.
Daha ucuz olduğu nerede?
Ana lan buraya kimse gelemedi mi diyecektim ki gelmiş birileri.
Marketlere giriyoruz, alışveriş listeni market market kıyaslıyoruz, en uygunu nerede öğreniyoruz. Yeni Clearman üçü bir arada. Baştan aşağı güçlü bir bakım için üç ihtiyaca tek çözüm. Kepekten arınmış saçlar, temiz bir yüz ve ferah bir vücut için erkeklere özel tasarlandı.
Zengine bak. Neyse.
Yeni Clearman üçü bir arada. Üçlü etki, güçlü bakım. Gericilik ile hesaplaşmasını tamamlayamayan ve devrimini yarım bırakan toplumların karşılaştığı sorunlarla mücadele ediyoruz. İhanete uğrayan bir devrimin yol açtığı tarihsel ve sosyolojik sorunlar adeta nefes alamaz hale getiriyor. Modern Türkiye yolun sonuna gelmiş durumda. Ya gericiliğe bütünüyle teslim olacak ya da yeniden tarihsel ilerleme kanalını bulacak. Türkiye yoluna böyle devam edemez. Merdan Yanardağ kaleme aldı.
Heh.
İslamofaşizm. Kırmızı Kulübe.
Evet, videoyu burada bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber P K X D'ye yeni gelen güncellemeyi oynadık. Ve ben de tanıttık. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Ee, kanala abone olup like atıp e, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.